Sen abla nasılsın sen?
E bu nedir bu?
Burguldandır. Başardık özün, millete tanıtırdık özün. Millet baktı farklı bir tadı var. Hamdolsun ikbaldaydı. Biz çiğ köfte yapmırıq. Mantı yapırıq aynı zamanda mantımız da var ama burası Mısır çarşısı biraz sıcak olduğundan buraya getirebilmirik özün. Ve onun için indilikcə bəs çiğ köftemiz var burada. Ben çiğ köfte çok severim. Çok çok da severim. Ee, abimle gidəndə Türkiye'ye ya da abim orada olanda ben onda yanına gidəndə, yani özü zaten dokuz yıl orada kaldı, orada okudu. Alıştı özü de. Ben her gidəndə ora çok severdim, giderdim yerdim özünü orada Türkiye'de. Çünkü yani bilsen oranın acısı da farklıdır. Çünkü bir şekil yaparlar özün az başarı var tahammül eder özün. Çünkü biz burada onu yapabilmirik. Acısını çok andırmışıq. Hatta Kerkük milletin ağız dadını uysun. Fikrası necə geldi bize? Ben çok beğendiğim için özün, çok sevdiğim için özün. Dedik millete tanıttırağın özün burada. Az bəşər var dedik bəlkə billi özün. Qoy millət də bir tecrübe etsin, bir denesin.